Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Cengizhan merhaba.
Evet.
Sizlere, yakın eğitimdeki tüm dostlarımıza, sınavdan çıkan değerli arkadaşlarımıza hem geçmiş olsun dileklerimi diliyorum, hem de güzel bir akşam diliyorum.
Teşekkürler hocam. İyisin inşallah.
Evet evet gayet iyiyim. Soruları gördüm, biraz daha iyi oldum açıkçası. En azından bizim alana ilişkin.
Hocam kısa bir değerlendirmeni.
Bizim alanla ilgili anayasa, idare, idari yargı ve milletler arası hukuk kısmı fena değildi.
Eyvallah.
Fena değildi. Bakalım özel hukuk nasıl? Ama şüphesiz yakın eğitimdeki dostlarımızın, bizlerle beraber yol yürüyen arkadaşlarımızın çok zorlanmadan yapabileceği soru kalıplarını gördüm. Bundan dolayı mutluyum ve inşallah bu H M G S sınavının bir rayına doğru oturacağına dair bir kanaat de bende hasıl oldu. Zorluk derecesi itibariyle bazı tereddütler vardı. Madem bu sınav yıllarca sürecek bir sınav, o zaman bu tereddütlerin Ö S Y M tarafından ortadan kaldırılması için iyi bir başlangıç olmuş. Onları da tebrik ediyorum bu anlamda.
O zaman hocam minik minik istersen soruları her birine birer yorum yaparaktan, e, şöyle değerlendirme yapalım.
Tabii ki, tabii ki.
Telif dolayısıyla soruları paylaşamıyoruz arkadaşlar. Hocamız kendi önünden, e, bakarak çözümlemeye çalışacak. Kısa kısa.
Evet, şimdi ilk sorumuz şöyle diyeceğim ben o zaman. Bir siyasi parti grubunun yapabileceği işlem sorulmuş. Biz siyasi parti gruplarının yapabileceklerini ve yapamayacaklarını her dersimizde tek tek anlatıyoruz. Ve Cumhurbaşkanlığına aday göstermek bir siyasi parti grubunun yapabileceği bir şeydi. Yalnız üç olduğunu arkadaşlarımıza bir defa daha anlatmış, aktarmış olalım. İkinci soru kalıbı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun önerisi geliyor. Türk Ticaret Kanunu ile ilgili bir değişiklik ve bu öneri çok yoğun bir milletvekilinin katılımıyla kabul ediliyor. Fakat Cumhurbaşkanı öneriyi geri gönderiyor. Yani veto kartını kullanıyor. Bu kanunun aynen kabulü durumunda kaç oy gerekir? Kıymetli arkadaşlarımız artık biliyor ki aynen kabul için nitelikli bir oy çokluğuna ihtiyaç var. üç yüz bir oyla, doğru cevap üç yüz bir, aynen kabul edilirse, hiçbir değişiklik yapılmazsa Cumhurbaşkanı imzalamak durumunda kalır demiştik.
Üçüncü soru. Şimdi üçüncü soruyu çözen yakın eğitimli dostlarım, benim niye bu soruyla ilgili on yıldır gelmiyor ama her an gelebilir dedim hatırlar. D'Hondt usulü. D'Hondt usulüyle ilgili ben yedi milletvekilini dağıttım, on milletvekilini dağıttım ve bir tablo, bir grafik çizmiştim. Çok güzel soru. Çok güzel soru. D'Hondt usulüyle ilgili dört tane milletvekilinin dağılımı istenmiş. Nispi temsil ilkesi üzerine kurgulanmış bir soru kalıbı. Cevap Denizli seçeneği diye söyleyelim. İyi soru. Samimi söylüyorum. İyi soru. Beğendim. D'Hondt usulünden bir soru var. Gerçekten çok uzun yıllar sonra bir idare hakimlikte, bir Sayıştay'da, bir de kaymakamlıkta gelmişti. En son iki bin on üçte gelmişti. on yılda aşkın bir zaman dilimi olmuş. D'Hondt usulü hoşuma giden sorulardan bir tanesiydi uzun yıllar sonra. Dördüncü soru, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun bir kararıyla ilintili durum var ve burada Meclis Genel Kurulu tarafından bir milletvekilinin teklifi üzerine ne istiyor? Kürsü, kürsü konuşmasında kullandığı sözler meclis dışında tekrarlanmaması halinde bir ne vardı? Orada bir dokunulmazlıkla ilgili bir soru kalıbı sorulmuş. T B M M Genel Kurulu'nun bu kararı alabilmek için teklifin aşağıdaki hangisi tarafından sunulmuş olması gerekir? Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bakın bu soru neyin sorusu? İç tüzük sorusu. T B M M iç tüzüğüne göre ilgili oturumdaki Meclis Başkanlık Divanı'nın böyle bir sunmada bulunması gerekir ki Meclis Genel Kurulu bu alanda karar alsın. Böylece uzun zaman sonra bir iç tüzük sorusuyla da karşı karşıya kaldık ki artık söylüyoruz. Her sene bir iç tüzük sorusunu bekleyin. Bu bizler için bir sürpriz olmamalı diye. Beşinci soru kalıbı. Soru beş. Hakkında verilen, değil mi, bilgiler verilen bu yöntem hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar, sorduğu soru kalıbı halkın kanun önerebilmesi. Yani belirli bir imza sayısıyla nerede anlatıyoruz? Doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasi, temsili demokrasi. Bizde yok. Ama yarı doğrudan demokrasilerde halk girişimi, halk teşebbüsü var diye anlatıyoruz. İsviçre'de var diyoruz. Belçika'da var diyoruz. Halkın imza toplamak suretiyle bir yasa önermesi halk teşebbüsü, diğer adıyla halk girişimi olarak anılır. Beşinci soru iyi soru. İyi soru. Altıncı soru kalıbı. Yani biz de bu yolu yürüyenler açısından çok kolay bir soru kalıbı olmuş. Altıncı soruda bir siyasi partinin anayasada belirtilen, bakıyorum hemen, Evet, o ilgili fiillere aykırı eylemlerin odağı haline gelmesini kim yapacak? Kolay bir soru. Herhalde altıncı soru sınavın en yoğun şekilde cevaplanan sorusudur diye düşünüyorum. Değil mi? Anayasa Mahkemesi bir siyasi partinin yapmış olduğu hatalı kalıbın anayasal bağlamda bir problem olduğu odak haline geldiğine kanaat edebilir. Altıncı sorunun cevabı Anayasa Mahkemesi olacak. Yedinci soru kalıbı. Bakıyorum. Çok güzel. Çok sevindim bu soru için. Anayasa yargısında biz tek başına anayasa yargısı diye bir bölüm anlattık. Doğru mu? Anayasa Mahkemesi'nin kurucu kanunu olan altı bin iki yüz on altı sayılı kanundan uzun uzun bahsetmiştik. Yukarıdaki kararlardan hangilerinde bir yargılamanın yenilenmesi talebi söz konusu? Arkadaşlar, Yüce Divan ve parti kapatma ile ilgili verilmiş olan kararlarda bir defaya mahsus olarak bir nevi itiraz müessesesinin kapısının aralandığını gözden kaçırmayalım. Yine altı bin iki yüz on altı sayılı kanun, yine Anayasa Mahkemesi'ne ilişkin bir anayasa yargısı sorusu. Anayasa Mahkemesi'nin güzel genel kurulunun görevleri arasında değildir diye sormuş. Tabii iç tüzüğün kabulü, iptal davalarına bakmak, somut norm denetimi, bölümler arasındaki iş uyuşmazlığına, iş bölümü uyuşmazlığına karar vermek ya da Anayasa Mahkemesi'nin kendi üyesiyle ilgili bir soruşturma açılmaya karar vermek. Ama Anayasa Mahkemesi'nin bilimsel, kurumsal, idari işlerini yönetmek için zaten orada ayrı bir personel yapısı, değil mi, İhdas edilmiş durumda. Bu bilimsel ve diğer idari faaliyetler Anayasa Mahkemesi'nin bir yargı organı olarak aldığı bir pozisyon değil. Genel kurulun görevi değil. Denizli seçeneği güzel soru. Dokuzuncu sorumuz yine Anayasa Mahkemesi, yine anayasa yargısına ilişkin bir soru kalıbı ve Anayasa Mahkemesi'nin, bakıyorum hemen, ha yukarıda bir olay vermiş, bir bireysel başvurudan bahsetmiş Alp ismindeki bir kişi. Bununla beraber tedavi gördüğü için başvuru süresini kaçırmış. Bu tip bir durumda mazeretin ortadan kalkmasına ilişkin dokuzuncu soru kalıbı arkadaşlar. Normalde süremizin otuz gün olduğunu hatırlıyorsunuz. Mazeret olması halinde bu süre duruyordu. Mazeret ortadan kalktıktan sonra on beş gün içinde Anayasa Mahkemesi kurucu kanunu anlatırken bunu şöyle bir mavi yuvarlak içine almıştık. on beş gün içerisinde başvuru yapabilir. dokuzuncu soru on beş. İyi soru. Hemen onuncu soruya bakıyorum. Anayasa Mahkemesi kararından alınan bu ifade hangi idari hukuku kavramına işaret eder demiş. Hemen bakalım. Bakanlığın bütün işlemlerini bakanın bizzat yapması gerekir ama eğer bakan o an orada değil, bizzat yapamaz haldeyse, bir takım daha zayıf kalibreli işlerse yetkisini ne yapacak arkadaşlar? Yetkisini devredecek. İdare hukukunun ilk sorusu bizim imza devri ve yetki devri şeklinde tabloyla anlattığımız bir alan. onuncu soru Edirne seçeneği. on birinci soru uzunca bir soru. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kanununa ilişkin bir soru ve bu altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı kanunla ilgili yukarıda bir örnek olay verilmiş arkadaşlar. Yani A ilçe belediyesinde temizlik işçisi olarak çalışan bir kişiyle ilgili bir rahatsızlık oluyor. Bununla ilgili bir rapor alıyor. Daha fazla ayakta durmaması gerektiğiyle ilgili. Fakat hayır, buna bilakis görev değişikliği veriliyor. A da ne yapıyor? Bununla ilgili cevap vermiyor kişiye. Ahmet'e cevap vermediğinde adamımız Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuruyor. Doğru. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun idareyi bağlayan bir kararı yok. Ya da aldığı karar yargısal mahiyetli değil. Ama, ama Ahmet dava açma süresi içinde Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurduğunda dava açma süresi ne oluyor? Duruyor. Bakın kesiliyor demiyorum. Çünkü süre baştan başlamıyor ama durur. İdari yargılama usul kanununda anlatılan bir konudur. Üst makama, üst makam bulunmayan hallerde aynı makama ya da Kamu Denetçiliği Kurumu'na yapılan başvuruda işlemeye başlamış olan dava açma süresi ilgili makamdan cevap gelinceye kadar durur denmişti. on birinci sorunun cevabı bizim buradaki seçeneklerde C ama sürenin durması olarak bileceksiniz. Devlet Memuru Kanunu her sene bir soru geliyor. Mehmet'e kaç kademe ilerlemesi? Güzel. Arkadaşlar lisans mezunu olarak atanmış. Ardından da avukatlık stajını tamamlamış. Böyle bir durumda kademe ilerlemesini atlayabileceğini öğrenmiş. Dilekçeyle başvurmuş. Arkadaşlar memura bir kademe ilerleme verilir. Tıpkı yüksek lisans gibi değerlendirebilirsiniz burayı. on üçüncü soru.
Yine dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı bilgi edinme hakkındaki kanuna ilişkin bir soru kalıbı. İsmail çalıştığı kurumla ilgili bilgi edinme isteminde bulunuyor. Ardından da başvurusu reddediliyor. Kişiye tebliğ ediliyor. Kişi de bilgi edinme ve değerlendirme kuruluna itiraz ediyor. Neden benim, değil mi, çalıştığım kurumla ilgili bana bilgi verilmedi diyerek. Hangisi doğrudur demiş. Şu, bu itiraz hakkında, tamam mı? Karar otuz iş günü içerisinde verilir. Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu Kanunu'nun dip, bakın dip soru kalıplarından bir tanesi. İdare hukukuyla anayasa hukukunun soru çözümü esnasında zorluk derecesi bağlamında kıyaslaması noktasında hemen şunu söyleyeyim. Anayasa hukukundan gelen sorular anayasanın yıllardır hakimlikte, kaymakamlıkta ve diğer sınavlarda sorulan soru kalıpları üzerinden gelirken idare hukuku daha ziyade kamu denetçiliği kurum kanunu gibi, bilgi edinme hakkındaki kanun gibi maalesef daha detaylı kurumsal kanunlara atıfta bulunmuş. Ha şimdi bir soru daha var mesela on dördüncü soru. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bahseden bir kamulaştırma sorusu. Hemen şunu söyleyeyim. Bakmayın siz. O soru da iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı kanuna göre, yani istimlak kanununa göre diye soruluyor ama bunda istimlak kanunu ezbere bilmenize gerek yok. Burada mevzu neydi? İki tane kamu kurumu karşı karşıya geldiğinde Danıştay birinci Dairesi kimin o gayrimenkul üzerinde hak sahibi olduğuna karar verecekti ve bu karar kesin. Cevap Danıştay birinci Daire olacak. on beşinci soru kalıbı. Bakalım hemen. Toprağını işletmekte olan küçük çiftçiyle ilgili bir taşınmaz. Devlet Su İşleri bu taşınmazla ilgili bir kamulaştırma kararı alıyor ve bununla ilgili de Mustafa dava açmayı planlıyor. Bu olayla ilgili hangi ifade yanlıştır? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Burada hani Dilek ve Mustafa bir tane müşterek ortak bir hisseye sahip kişiler beraber dava açmak zorunda olup tek başına dava hakları yoktur diye bir şey olmaz. Değil mi? Burada müşterek malik olunması durumunda neden birinin dava açma hakkı varken diğerinin yanlış olsun? Hemen söyleyeyim. İptal davası idari yargıda açılır demiş. Doğru. Eğer bir maddi hata varsa demiş, adli yargıda, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde zararlar giderilebilir, parasal bir artım sağlanabilir demiş. Doğru.
Kamulaştırma bedeli her halükarda peşin ödenir. E değil mi? Küçük çiftçi anayasal bir hüküm. Açın anayasanın kırk altıncı maddesini, direkt Mustafa ile Dilek yazıyor. Yani ismen yazmıyor tabii Mustafa ve Dilek diye ama küçük çiftçiden bahsediyor. Ha, D S İ'nin de kamulaştırma yetkisi vardır. Hadi diyelim Edirne'yi, yani müşterek olarak ayrı ayrı dava açabileceklerini hatırlayamadınız ama dört seçeneğin doğru olduğunu zaten ezbere biliyorsunuz. on altıncı soru. İ Y U K sorusu. iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanuna göre duruşmalarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Çok da ısrarla anlattığımız bir konudur. Duruşmadan soru gelir dediğimiz bir konudur. Hani taraflar ikişer defa söz verilir, on beş gün içinde karar verir. Hatırlıyorsunuz. Ama taraflardan biri gelirse duruşma yine yapılır. Katılmayan taraf katılmadığıyla kalır demiştik. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Taraflardan biri gelirse hiçbir işlem yapılmaz, duruşma açılmaz. Yanlış. Taraflardan biri gelirse duruşma yapılır. Gelen taraf dinlenir olacaktı. Türkiye Barolar Birliği ile ilgili ülke çapında avukatlarla ilgili reklam yasağı ile ilgili bir yönetmelik var. Güzel. Ülke çapında bir yönetmelik olduğuna göre hangi ifade yanlıştır demiş. Arkadaşlar sizce ülke çapında olan bir yönetmelikle ilgili dava nerede görülmüştür? Düşünelim. Şimdi hangisi yanlıştır diyor. İlgili ilk derece mahkemesinin vereceği nihai karara karşı istinaf yoluna başvurabilir. Acaba sizce bu istinaf yolu mu olmalı? Yoksa bu dava zaten Danıştay'da görüldüğü için bir temyiz sürecine mi tabi tutulmalı? Böyle bakın konuya, zor soru. Güzel soru, iki üç tane soru kalıbını aynı anda bilmenizi sağlayan bir soru kalıbı olmuş. Ve on sekizinci sorumuz. İ Y U K, anayasa, idare ve anayasa yargısında on sekiz soru var dört ayrı bölümde. iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre yukarıda verilen olayla ilgili hangi ifadenin yanlış olduğu sorulmuş. Yukarıda Ankara'da bir kamu kurumunda kamu görevlisi olarak çalışan kişinin daire başkanı tarafından aralarında bir kişisel husumet olduğuna ilişkin bir süreçten bahsedip kınama cezası veriliyor. Bizim ilgili kişi de bu dava, bu karara karşı bir dava açma yolunu seçiyor. Arkadaşlar, bu kişiye verilen disiplin cezası Uygulanmakla etkisi tükenecek nitelikte bir idari işlem sayılmadığından yürütmenin durdurulması talep edilemez. Var mı böyle bir şey? Adam kınama cezası almış. Bu Ahmet'in üst sokağa tayini vesaire gibi bir durum değil. Burada kişi rahatlıkla dava açabilir. Dava Ankara İdare Mahkemesi'ne görülür ve yürütmenin durdurulması da talep edilebilir. Yürütmenin durdurulmasının talep edilemeyeceğine dair bir seçenek var. Bu seçenek doğru değil. on sekiz tane soruya baktık. Gelin bir de milletler arası hukuk kısmına birlikte bakalım. Önce devletler genel hukuku, ardından devletler özel hukuku demiş. Uluslararası antlaşmanın onaylama işlemi çok çok kolay bir soru. Anayasa madde doksan. Anayasada da anlatıldı. İç tüzükte de anlatıldı. Milletler arası genel hukukları anlatıldı. Cumhurbaşkanı imzalar. Meclis uygun bulur. Kim onaylar? Kim, kim onaylar? Cumhurbaşkanı onaylar. Bitti. Milletler arası hukukun ilk sorusu Cumhurbaşkanı'nın kararı olacak. Çok popüler bir kurumun sorusu gelmiş arkadaşlar. Yani yüz on ikinci soru. yüz on ikinci soru Cumhurbaşkanı kararı olacak. yüz on üçüncü soru ise Birleşmiş Milletler sorusu. Herhalde bununla ilgili İsrail'in Güney Afrika'nın açtığı dava ile yargılandığını Sağır Sultan bile duydu. Uluslararası Adalet Divanı, Lahey'de kurulu, sadece devletler arası başvuruyu kabul eden bir yargı organıdır. Cevap yüz on üçüncü soruda Uluslararası Adalet Divanı. Biraz daha hoşgörülü davranmışlar, açık söyleyelim. Devletler genel hukukunda. Şimdi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi hatırlıyor musunuz? Özellikle yakın eğitimle beraber yol yürüyen kıymetli dostlarım, en çok gözetilen ulus kaydını dakikalarca örnek vererek anlatmıştım. A ve B arasında bir anlaşma yapılır. Ve en çok gözetilen ulus kaydı hükmü konulur. Aynı konuyla ilgili yıllar sonra A bir başka ülke olan C'ye daha fazla hak tanırsa o hakkı ilk antlaşmadan dolayı B'ye de tanımak zorundadır demiştik. Yukarıda böyle bir örnek olay vermiş. Ticaret ve gümrük konularıyla ilgili birebir verdiğimiz örnek sorulmuş. Teşekkür ediyoruz Ö S Y M'ye. En çok gözetilen ulus kaydı bu sorudakinden daha iyi anlatılamazdı. Sevindim, sevindim. Cevap yüz on dört.
Bizim gördüklerimiz aslında Edirne seçeneği. Hemen bakalım. Her sene bir tane vatandaşlık hukuku, bir tane yabancılar hukuku. Öyle mi? Buyurun. beş bin dokuz yüz bir sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu. Evet. Yabancı bir devletin hizmetinde gönüllü olarak askerlik yapıyormuş. Ne tatlı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Vatandaşlığın kaybedileceği birkaç durum saymıştık. Hatırlayacaksınız. Ve vatandaşlığın kaybedilmesi durumunda Cumhurbaşkanı'nın kararı olması gerekiyordu. Kolay bir soru diye düşünüyorum. yüz on beş cevap Cumhurbaşkanı olacak. yüz on altı yine bir soru vatandaşlık, bir soru yabancılar hukukundan gelir dediğimiz şekliyle yeni sınavda da bu rutin bozulmamış. Seviniyorum. Çünkü bir şeyler oturuyor yerli yerine. Taşlar yerine oturuyor üçüncü sınavda. Umarım çok daha güçlü bir başarıya imza atacaksınız. Dördüncü sınav sizler için mevzu bahis olmayacak. Ama yeni mezun arkadaşlarımız muhakkak dördüncü sınava, onlar için belki de ilk sınava girecekler. Ne sormuşuz? altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'na göre uluslararası koruma statüsünü sona erdiren durumlardan değildir diye sormuş. Arkadaşlar, uluslararası koruma statüsünün içerisinde bir sürü kavram var biliyorsunuz. Yani orada mülteci kavramını barındırır, sığınma arayan kişi kavramını barındırır. Değil mi? İkincil koruma diye bir kavram vardı. Uluslararası koruma başvurusunun yapıldığı tarihten itibaren altı ay içinde çalışma izni almak için başvuruda bulunmamış olmak. Hayır. Böyle bir başvuru ilişkin durum yok ama bakalım. Kaybettiği vatandaşlığın kendi isteğiyle tekrar kazanılması halinde tamam, sen vatandaş olmuşsun. Daha ne uluslararası korumasından bahsediyorsun? Yeni vatandaşlık kazanmak demiş, tamam. Bak yeni vatandaşlık kazanmışsın. O ülkenin korumasından faydalanıyorsun. Benim sana bunu sunmama gerek kalmamış. Ya da kendi isteğinle tekrar faydalanmışsın. Çok doğru seçeneği bulmakta zorlanıyorsanız bile diğerlerinin neden olmadığını gördünüz diye tahmin ediyorum. Ve son soru tabii ki MÖHUK'tan, değil mi? Meşhur kanunumuzdan beş bin yedi yüz on sekiz Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkında kanunla ilgili tenfiz sorusu sorulmuş. İlk sınavda tanıma ve tenfiz müessesesi evet konuşulmuştu. Epey de üstünde durulmuştu. Şimdi buradan bir soru daha var. Hangisi doğrudur? Tenfiz isteminin reddi hususunda verilen kararın temyiz hükmünün yerine getirilmesi bu kararı durdurur. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. İyi soru. MÖHUK'un tanıma ve tenfiz hukuku konuları usulün son kısmı. Tenfiz isteminin reddi hususunda verilen kararın temyize götürülmesi Hükmün yerine getirilmesini durdurur. Çünkü o hükmün kesinleşmiş olması gerekir ki karar Türk hukuk sisteminde de anlam ifade edebilsin. yüz on yedinci soru. altı tane de devletler genel ve devletler özel hukuku sorusunu cevapladık. Kıymetli dostlarım, her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Ayrı ayrı tebrik ediyorum. Mezuniyet sonrasında ya da mezun olduktan bir süre sonra girilen bu sınavlar her zaman bir stres kaynağıdır. Zaten lisansla yeteri kadar bu sınavlara girdik. Bir kere daha en baştan yirmi tane ayrı dersle mücadele edeceğiz. Evet, kolay olmadığının bilincindeyim. Ama bu sınava güçlü şekilde bir adaptasyon sağlayanlar, iyi konsantre olanlar, odaklanma problemi yaşamayıp son sınıfta bu sınavın bilinciyle çalışanlar eminim ki bu soruların hakkını vererek gerekli puanı alıp hem idari yargı için hem adli yargı için hakimlik ve savcılık bağlamında hem de avukatlık mesleğine giriş için güçlü bir adım atmıştır diye umuyorum. Her birinize kıymetli dostlarım ayrı ayrı geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Umut ediyorum arzu ettiğiniz notlarla yarın hep beraber belki hakimliğe, belki savcılığa doğru ya da avukatlık mesleği staj sürecine doğru yelken açarız. Kıymetli meslektaşlarımı şimdiden tebrik ediyorum. Sağlıcakla kalın değerli dostlarım. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgili Cengizhan dostuma sözü